dokuz yüz yetmiş dokuz yılında evimize bir gece gelen polisler küçük oğlumu aldılar götürdüler. Senesi dolmadı, ötekini de aldılar götürdüler. Evvela sebebinin ne olduğunu anlayamamıştım. Sonradan cezaevine gidip geldikten sonra sıkı yönetim geldi. Sıkı yönetimin acıları zaten yüreğimizi deldi geçti. Neden? Ne için? Kendimizin ne olduğunu anlamadan düştük içine. Sanki gece yarısı bir yolda yürüdük de önümüzde kuyu varmış görmedik de içine düştük. Çocuklarımız okul okuyordu. Biz de onları büyütmekle, onları okutmakla vakit geçirirken birdenbire bu karanlık niye geldi? Niye önümüzü göremiyoruz? Niye yolumuzu şaşırdık? Nereye gittiğimizi niye bilmiyoruz? Bunları düşünmek genç olduğu zaman çok zor. Bunları düşünmek çok zor. Kavrayamadık, düşünemedik. Aradan seneler geçti, anladık ki siyaset kirlenmiş ve bu siyasete karışanlar kendileri yükselmek için insanları mahvediyorlar. Çocuklarımız ne yapmıştı? Suçları neydi? Efendim, Kürtler dil bilmedikleri için hiçbir yere gidemiyorlardı. Hiçbir hastanede gidemiyorlardı, muayene olamıyorlardı. Bir devlet dairesine gittikleri zaman dertlerini anlatamıyorlardı. Bu dertler yüzünden gençlerimiz bir parti kurup Kürtlerin de insan olduğunu, onların da bu dünyada hakkı yaşamak olduğunu anlatmak için bir parti kurmak istediler. Ve bu suçun çok büyük olduğunu çok geç anladık. Ama iş işten geçmişti, gençlerimiz artık yoktu. Öldürülen öldürüldü, yakalanan cezaevine girdi, kaçan dağa sığındı. Neymiş terör? Bu terörü kim yarattı? Biz daha yeni Kürt olmadık. Dedelerimizden, sülalelerimizden, yüzyıllardan beri Kürdüz ve Kürtçe konuşmuşuz. Ana dilimiz Kürtçedir. Atatürk'ün Birinci Cihan Savaşı'nı kazanmak için Samsun'dan sonra bu Kürt bölgesine gelip asker toplayıp da askerin önünde yürüdü ve bu Kürt askerleri peşinde bu savaşı ta Gelibolu'ya kadar yürüttü. Gelibolu'da gidin bakın ne kadar Kürt askerleri var şehit. Bu memleketi beraber kurtardık. Ve hürriyet kuruldu. Türklere hürriyet geldiyse Kürtlere niye hürriyet gelmedi? Yani bunu o zaman Okumaları yazmaları olmadığı için, tahsilleri olmadığı için Kürtler bunu düşünemedi. Fakat gençlerimiz okuduktan sonra Kürt gençlerimiz bunu düşündü ve Kürtlerin de bir şeye sahip olması gerektiğini düşünerek bir parti kurmak istedi. Kürtçe adını Partiya Karkera Kürdistan, Kürtçe İşçi Partisi kurmak istediler ve kör kuyuya düştüler. on iki Eylül dönemi yıktı, evimizi yıktı. Yok yere. Muhakemeye çıkarıldıkları zaman onlara güzelce anlatılabilirdi. Oğlum yapmayın, etmeyin. Siz Kürtsünüz, biliyoruz, sizin de hakkınız var denebilirdi. Hayır, Kürt yok. Kürtçe konuşulmaz. Kürt'ün hakkı yoktur. Kürtler bu memlekette yaşamaz. Türkiye Türklerindir. Ama işgal zamanında Kürtler de işgal altındaydı, Türkler de. Kurtarma zamanı beraber kurtarıldı. Ve kurtarıldıktan sonra niye yalnız Türklerin oldu da Kürtlerin hakkı yok bu memlekette? Bu söylenmedi. Kürtlere hak verilmedi. Ve gençlerimiz de bunu kabul etmek istemedi. otuz senedir, otuz beş senedir bu dava yürüdü. Yahu bu memlekette şöyle on tane aklı başında bir insan çıkıp da ya yeter diyemedi. Binlerce gençlerimiz öldü. Binlerce asker öldü. Binlerce analar ağladı. Bu anaların yüreği yandı. Kimsenin haberi bu anaların yüreğinden olmadı. İnsaniyet yok muydu bu memlekette? İnsan olarak düşünen dört tane kişi çıkamadı mı? Artık yeter bu kan dökülmesin diyemedi mi? Bir parti geldi ötekinden beter etti. O gitti öteki geldi ondan beter etti. O gitti öteki geldi beter etti. Başbakan geldiği zaman hepimiz sevindik, dedik. Vallahi iyi bir başkan, dinini, imanını bilen, vicdanlı bir başbakan kaldı. Bu sefer bu bizi kurtaracak. Bir taraftan evet kurtaracağım dedi, bir taraftan operasyonları faydalaştırdı, fazlalaştırıldı. Anaların yüreği daha fazla yanmaya başladı. Asker anaları daha fazla ağlamaya başladı. Neden? Kürt'le Türk ayrı, Türkiye yalnız Türklerindir. Neden? Ne için? Bu Kürtler başka yerlerden gelmediler bu memlekete. Sülalelerinden, dedelerinden zamanında gelmiş bu memleketin, bu toprakların sahibi olmuşlar, yerleşmişler. Bunları buradan çıkarmak Allah'a reva mıdır? Neden bunu yapıyorsunuz? Evet, Kürtçe, o da Allah'ın yarattığı bir dildir. Niye günah oluyor bunu konuşmak? Ana dilleridir, konuşmak mecburiyetindeler.
seksen yaşındaki bir insan yeni bir dil öğrenme hafızası yoktur, yapamaz. Bazı insanlarımız, benim anneannem, biz sürgündeydik, evin içinde biz hepimiz Kürtçe konuşuyorduk. Çünkü anneannem, anneannem yasak etmişti.
Sürgünde kısmını bir
Bu evin içinde Kürtçeden başka dil konuşulmayacak.
Şeyh Said isyanında mı sürüldünüz efendim?
Biz Kürdüz. bin dokuz yüz otuzlu yıllardan bin dokuz yüz kırk beş kırk altı yılına kadar sürgünde kaldık. Bu evin içinde Kürtçe konuşulacak, dışarıda nasıl konuşursanız konuşun diye.